Merhaba arkadaşlar, Delice Matematik kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizden ufak bir ricam olacak. Sayfamızı beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi çocuklar, bugünkü konumuz cebirsel ifadeler konusu. Cebirsel ifadeler konusunu size hızlı bir şekilde tekrarını yapacağım. Şimdi peki nedir bu cebirsel ifadeler? Cebirsel ifadeler içerisinde en az bir tane bilinmeyen ve işlem olan ifadelerdir. Peki bakalım bununla ilgili örneklerimize, tam olarak cebirsel ifade nedir? Şimdi bu örneğimize baktığımız zaman bu bir cebirsel ifade mi? Evet, 2x bir cebirsel ifadedir. Niçin cebirsel ifadedir? Hem işlem var. Bakın işlem nasıl var? Bu arada 2x demek ne demek? 2 tane x'in çarpımı demek değil mi? Bakın 2x 2 tane x'in çarpımı demek. Hem işlem var. İşlem var. Hem de x'in ne olduğunu ben bilmiyorum. X herhangi bir sayı olabilir. 3 de olabilir, 4 de olabilir, 5 de olabilir. Matematikte bilmediğim bir ifadenin, bilmediğim bir sayının yerine harf ya da sembol katıyorsam bu bir cebirsel ifadeye dönüşüyor. Bakın burada x'in ne olduğunu bilmediğim için bir harf katmışım, bir sembol katmışım. O zaman bir tane bilinmeyenim de var, bilinmeyen de var. O zaman cebirsel ifade oluyor. Değişken kavramı peki nedir değişken? Değişken bir cebirsel ifadede bakın. Bir cebirsel ifadede bilmediğim sembol ya da bilmediğim harf değişkendir. Neden? Çünkü ben bildiğimi değiştiremem. 3'ü değiştiremem. 1'i değiştiremem. Ama y ve x'i bilmediğim için istediğim sayıyı yerine katabilirim. 1'de katabilirim, 0'da katabilirim, 2'de katabilirim. Yani bilmediğimi değiştirebilirim. O zaman bilinmeyen aynı zamanda değişkendir. Burada bilmediklerim nedir? Y ve x'tir. O zaman bunlar değiştirilebilir. Yani değişkendir. Peki buradaki değişkenlere bakacak olursak çocuklar ezber yapmanıza hiç gerek yok. Değişken adı üstünde değiştirebildiğim. Şimdi ben 4'ü değiştiremem. 2'yi de değiştiremem. Ama A ile B'yi bilmediğim için içine istediğim sayıyı yazabilirim. A gördüğüm yere 4 yazabilirim, 3 yazabilirim ya da B gördüğüm yere 10 yazabilirim, 100 yazabilirim. Bilmediğim bir şeyi değiştirebilirim. O zaman benim değişkenlerim bilinmeyendir. Yani A ve B'dir. Şimdi değişken kavramını da anladık. Değişken bilmediğim ifadelerdi. O zaman şimdi cümlelerimizde günlük hayatta kullandığımız sözel cümlelerimizi cebirsel hale getirelim. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela Beyza'nın yaşının 5 fazlası dedim ben size. Ama siz Beyza'nın yaşını bilmiyorsunuz. O zaman bilmediğim ifadenin yerine ya sembol katacağım ya harf katacağım. Bir harf katayım. İstediğiniz harfi katabilirsiniz. Beyza'nın yaşına ben K harfi diyeyim. Şimdi K'nın 5 fazlası. Fazla demek çocuklar bende çok olması demek değil mi? Yani üzerime eklemem gerekiyor. Fazla dediği zaman toplama yapıyorsunuz. O zaman 5 fazlası dediği zaman artı 5 diyorum. Yani Beyza'nın yaşına K dedim. 5 fazlası K artı 5 oldu. Peki Ümit'in kalemlerinin 8 eksiği. Ben Ümit'in kalemlerine Y dersem, çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmediğim için herhangi bir harf kattım. Eksik demek çıkartmak demek değil mi çocuklar? Eksiği kelimesine çıkartma yapıyoruz. O zaman Ümit'in kalemlerinin 8 eksiği, 8 azı eksi 8 olmayacak mı? Bu kadar basit. Ya da Nurşin'in parasının 15 katı. Nurşin'in parasının ne olduğunu bilmiyorum. Bu paraya A diyeyim. Bunun 15 katı. Kat demek çarpmak demek. Bunu zaten biliyorsunuz. O zaman A'nın 15 katı dediği zaman çarpıyorum. Nurşin'in parasını A demiştim. 15 katı çarpı 15, 15 A'yı elde edebilirim. Bakın bir sayının onda biri. Ne demek? Şimdi ben bu sayının ne olduğunu bilmiyorum. Bir sayı bu sefer de x diyeyim. Bir sayının onda biri. Bu ne demek? Bu sayıyı 10 parçaya ayır. Birini al. Yani direkt 10'a bölmek demek değil midir? X kere 1 x, x'in 10'a bölümüdür. Bu da bu şekilde çocuklar. Sözel cümlelerimizi cebirselleştirdik. Cebirsel ifadede değişken gibi bilmem gereken kavramlar var. Peki nedir bu kavramlar? Şimdi onları göreceğiz sizlerle birlikte. Şimdi nedir bu kavramlarımız? Birinci kavramımız terim kavramı. Peki nedir terim? Artı ve eksilerle, yani toplama ve çıkartmayla birbirinden ayrılan ifadelerdir. Hemen baktığım zaman bu cebirsel ifadede. Bu bir cebirsel ifade. Peki buradaki terimlerim neler? Çocuklar artı ve eksilerle birbirinden ayrılandır. Şimdi bu eksi 3A'yı ayırmış. Kimden? Eksi 2B'den. Bakın eksilerle ayrılmış bu ikisi. Peki bunlar neyle ayrılmış? Artılarla. Bakın eksilerle ve artılarla birbirinden ayrılan ifadelerdir. Yani bunların her biri benim için terimdir. Peki buradaki terimler neler oluyor? Buradaki terimler 3A'dır, eksi 2B'dir ve artı 4'tür. Eksisini yazmayı unutmayın. Bunların her biri bir terimdir. 3A, eksi 2B ve artı 4. Peki sabit terim nedir? Çocuklar terim kavramını unutmazsanız sabit terim kavramını çok rahat bir şekilde çıkartırsınız. Şimdi terimi ilk hatırlayalım. Buradaki terimler nelerdi? Artı ve eksilerle birbirinden ayrılandı. Yani 2x kare Virgül artı y virgül eksi 1. Benim terimlerim. Tüm terimlerim. Terimler. Peki sabit terim ne? Bunlar arasında sabit olan, değiştiremediğim terim hangisidir? Şimdi ben bu terimi değiştirebilirim. Neden? X'e farklı değer verdiğimde buranın sonucu değişir. Buradaki y'yi de değiştirebilirim. Y'ye farklı bir değer verdiğimde buradaki y'nin değeri de değişir. Ama ben eksi 1'i değiştiremem. Neden? Çünkü yanında bir değişken yok. Bunu değiştirebilecek bir değişken yok. O zaman benim sabit terimim, yani değişmeyen terimim, değişkeni olmayandır, eksi 1'dir. Yanında değişken yoksa seni değiştiremezler. Sabit kalırsın. Eksi 1 benim sabit terimim. Değişkensiz olan eksi 1'dir. Peki geldik katsayı tanımına. Katsayı nedir? Adı üstünde kat. Terimlerin katları. Sadece bu kadar. Terimlerin kaç kat olduğu. Mesela buradaki cebirsel ifadeye baktığım zaman buradaki cebirsel ifadenin terimleri A'ydı, 2B'ydi ve eksi 3 değil mi? Bunlar benim terimlerim. Peki katsayı ne? Katsayı. Terimlerin katları. Buradaki terim kaç kat? A'dan bir tane var, bir kat. O zaman birinci katsayım 1'dir. Peki buradaki terim kaç kat? B'den 2 tane var, 2 kat. 2. Peki buradaki terim kaç kat? Zaten direkt eksi 3'tür. Eksi 3 kat. O zaman benim kat sayılarım 1, 2 ve eksi 3'tür. Katsayı neymiş çocuklar? Terimlerin katları. A bir tane bir kat. Katsayım 1. Buradan B'den 2 tane var, 2 kat. Katsayım 2. Burada eksi 3'ten eksi 3 tane var. Katsayım eksi 3'tür. Eksilerini almayı unutmuyoruz. O zaman terim, sabit terim ve katsayı kavramlarını da öğrendik. Şimdi çocuklar, biz cebirsel ifadenin ne olduğunu öğrendik. Biz günlük hayatta her şeye değer veririz değil mi? İnsanlara değer veririz, etrafımızdaki her şeye değer veririz. Peki niye cebirlerin değeri olmasın? Şimdi sizlerle birlikte cebirlere değer verelim. Bana demiş ki bilinmeyen için, yani x eşittir 4 için bu cebirsel ifadenin değeri çok basit. X gördüğün yere 4 katıyorsun sadece. X'ini almamı istemiş 4. X gördüğüm yere 4 yazarsam 4'ün karesi eksi 4 olmayacak mı çocuklar? 4'ün karesi 2 tane 4'ün çarpımı 4 kere 4 16. 16'dan 4'ü çıkartıyorum. Benim cebirsel ifademin değeri ne oldu? 12 oldu. X yerine 4 yazdığım zaman değerimi ne buldum? 12 buldum. Peki burada C gördüğüm yere 2 yaz diyor. Bu şekilde cebirsel ifadenin değerini bul diyor. O zaman hemen C gördüğüm yere C değil de 2 yazıyorum. 2 yazdım artı 5. 3 tane 2 6 oldu. 6 5 daha 11 elde Ederim. O zaman cebirsel ifademin değerini de bulmayı öğrendik. Cebirsel ifadeler konusu bu kadar çocuklar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.